Lan gidiyor sandık, ne kıpıldıyor? Arda geçmiş olsun.
Ha, bitti mi? Başladı mı lan maç?
İlk ölen Arda oldu.
Hadi bakayım. Keşke adama sıkaydım ya.
Dede, ben dedim mi? Öyle de kase atmaz.
<laughs> Sorma ya anladım.
Şugar bana bak.
Bakamam. Çok seksisin, etkileyici.
Utanıyor. Utanma canım. Aa, abi ne yaptın? <laughs> Yere yattı.
Bırakır mıyım lan ben seni kendimi sana?
Ölecektin, yere yattın hemen ha. Geliyorum.
Ali abi hep arkama vuruyor ama. İki oldu bu.
O da senin problemin. O da senin problemin oğlum.
Öyle bir girişimiz oldu ki.
Ben yine başlamış.
Marco tamam. Marco iyi, iyi yapıyor. Ölüyor da sen biliyorsun.
Bomba atıyordum lan Arda.
Ad- adam adam Türkçe'ye çevirdi ya.
Hmm.
Sırf oyuna girebilir.
Oy. Abi üçte üç oldu ya.
Olabilir olabilir. Her genç kızın başına gelir bu arada.
Zevk almaya başladım ama. Oha dört oldu abi.
Güzeldi onda.
Güzel onda.
Vallahi güzeldi.
Vallahi güzel. Abi siz alacaksınız yani.
Bana beril aldıracak. Bakalım. Ali abi şimdiden kusura bakma.
Yok yok problem yok.
Beril aldım da.
Anladım anladım.
Yani artık yeter yeter yeter.
Arda ne yapıyorsun oğlum pusu pusu?
İyi sen ne yapıyorsun?
Niye pusun lan?
Ee,
Marco sen mi dur kanka ya?
Sen çekil, sen vuramıyorsun zaten. <laughs>
Senden daha fazla kill aldım ama.
Benden mi?
Evet bak.
Ah be.
Vay arkadaş. Mark be.
Aldın Arda. Ali abi gel.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum Arda pusuyor lan full.
Ya.
Eğim, eğim koymuş öyle bekliyor sabit adam. Ne yap? Benim bu
Abi görmedim ya, görmedim ya.
Lan bir dakika dürbün açmadım. Dürbün açmadım.
Ah be, yanlışlıkla silahı bıraktım elimden. Çok.
Fark ettim. Neyse ısınmışken devam edelim.
Kanka bir dur.
Bekle bana baksın bekle.
Anladım Sugar.
Coşturmayın, sen biliyorsun. Coşturmayın. T V hazır bekliyorum. Ya bak, açı ya K S yapma lan.
Arkanda.
Oy.
İki kişi ne yapıyorsunuz orada?
Pusuyor.
Ya duvara kaldım ya.
E takılmana senin yani.
Bombayı da ölmezse. Oo ölmedi.
Lan be kaskım canım bayağı azaldı değil mi?
Hala abi aynı yerdeyim.
Adam espri yaptım, espri yaptım, espri yaptım. Vallahi.
Kim o kolsuz?
Benim kolsuzum tuttu abi.
Abi, abi espri yaptım ya.
Arda'yı bekliyordum, Ali abi çıktı orada. Ya Arda Allah aşkına oğlum böyle oynama lan.
Ya arkam ama bak ama arkamdan sıkıyorsun, yapma.
Rahmetli ne?
Ya be. İyi bilirdik, iyi bilirdik.
<laughs> Yani
Marco. Bak,
lan dürbün kaç kapandı. Allah belanı versin, aşağı düştü dürbün kapandı. Lan öldü öldü zannetmiyorum. Ay. Ölmedi kafaya etti. Neyse hadi vuralım biraz.
Canım az lan canım. O gün şey yapma bana, kase yapma.
Adam ömrü.
Keşke kolun olsaydı.
Sen ölecektin orada da Ali abi. Arda kurtardı.
Evet evet öyle öyle nerede söyle.
Bay bay.
Biz aldık bu arada.
Oo, nice.
Biz aldık.
O gün bir işe yarar be. Kanka.
Kaç kaç kişi vurdun kanka? Ali, Ali abi, Ali abi Sugar'ın lafını unutma.
Oy.
Bana bir işe yaradı. Tamam mı? Oyun sonunda kaç kilo aldığına bak.
Tamam bakacağız. Hepsi bunların kaydoluyor bu arada. Ay son saniye döndüm de.
<laughs>
İyi.
Ay Vay adamlar iki kişi, biz de üç kişi.
Üç kişi mi? Üç kişi mi?
Ali abi gel sen ya.
Bir dakika bir dakika. Kim üç kişi?
Oy biz üç kişi. Adam ana.
Bu arada yanlış anlama da Sugar'da, Sugar'da daha kötüler de varmış. <laughs>
<laughs> Ali abi bir şey diyeceğim. Ben üç kişi oynamadım yani.